Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim arkadaşlar. Sizler de umarım iyisinizdir. Hemen vaktinizi almadan arkadaşlar, ben bugün sizlerin karşısına hangi tarifimle geldim? Bugün tam yaz aylarına yakışacak bir pasta tarifimle geldim arkadaşlar. Zaten bu sıcaklarda, hele hele de Adana gibi bir yerde böyle şerbetli ağır tatlılar gitmez arkadaşlar. O yüzden daha hafif, tam sıcaklarda yenilebilecek bir pastayla karşınıza geldim. Umarım beğenirsiniz. Hemen dilerseniz arkadaşlar tarifime başlamak istiyorum. Kabımın içinde arkadaşlar iki paket krem şantim vardı. Üstüne bir su bardağı sütümü ilave ettim. Hemen onu böyle koyulaşana kadar karıştırıyorum, pürüzsüz bir hale gelinceye kadar. Şöyle çırpalım ki arkadaşlar toz toz kalmasın şantimiz. Tamam, yeterli bu kadar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle üç adet muzum var. Hemen onları böyle çok ince olmayacak bir şekilde doğramak istiyorum kabımın içine. Gerçekten de çok güzel oluyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız da yapmıştı. YouTube'da izliyorum hepinizin videosunu severek, beğenerek izliyorum arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Hepiniz emek veriyorsunuz. Hepinizin ellerine sağlık. Umarım e, hepimiz bir yerlere gelmeyi başarabiliriz. Allah'ım emeklerimizi boşa çıkarmasın. E, bir de geçen arkadaşlar videomda bir aksilik oldu. Yorumlara kapandı. E, sağ olun sizler de söylediniz nereden ne olacağını falan ama hepsini denedim. Bir türlü yorumlara açamadım. Neden kaynaklandı bilmiyorum. E, büyük oğlum da internetten iyi anlıyor. Hani sosyal medyadan. O bile yapamadı. Neden kaynaklandı bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden e, story'deki paylaşımıma yorum yapan bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim. Hepiniz sağ olun, var olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da böyle dört adet şeftalim var. Hemen onu da böyle küçük küçük doğramak istiyorum.
Ben şeftali ile muz tercih ettim arkadaşlar. Sizler isterseniz ne bileyim diğer meyvelerle de değerlendirebilirsiniz, yapabilirsiniz. Mesela çilek, kivi. Ben kiviyi pek sevmediğim için yapmak istemedim. Şeftalinin de tam zamanı şimdi. Şeftaliyle yapmak istedim. Bilginize arkadaşlar. dört adet e, şeftalimin miktarı. Evet arkadaşlar, şeftalimi de doğradım hemen. Burada iki paket eti burçak bisküvim var arkadaşlar. Hemen onu böyle elimle parçalayarak içine ilave ediyorum. Fazla küçük olmayacak bir şekilde. Ya ben eti burçak kullandım ama arkadaşlar sizler dilerseniz diğer e, bisküvilerle de yapabilirsiniz. Ben böyle tercih ettim. Burada da böyle bir çay bardağı damla çikolatam var arkadaşlar. Hemen onu da ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle eşit bir şekilde. Evet, böyle bir yuvarlak kabımın içine arkadaşlar yağlı kağıdımı serdim. Hemen içine döküyorum arkadaşlar. Şimdi bunu arkadaşlar ben dolabımın buzluk kısmında iki buçuk üç saat dinlendireceğim arkadaşlar. Ondan sonra çıkartacağım. Şöyle düzlüyorum arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel oluyor arkadaşlar. Tam bir yaz pastası. Tamam, düzledim arkadaşlar. Hemen şöyle ağzını kapatıp buzluğuma katıyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, pastamız iki üç saat dinlendi buzdolabımızda. Hemen şöyle açıyorum etrafını. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeterince beklettik dolabımızda. Hemen şöyle çevirmek istiyorum.
Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel oldu gerçekten de. Evet arkadaşlar, hemen burada da böyle buzluk bir buzluk poşetimin içine damla çikolatalarımı kattım ve benmari usulü erittim arkadaşlar. Hem böyle yaparsanız bulaşık da çıkmamış oluyor. Gerçekten de ben her zaman böyle yapıyorum arkadaşlar. Çoğu zaman yani. Sizlere de tavsiye ederim. Yani böyle muhteşem bir pasta oluyor arkadaşlar. Gerçekten de. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz, bu kadar arkadaşlar. Bu pastamızın, pastamızın işlemi de. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Abone olup bildirimlerinizi açarsanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.